Kişiyiz ama. Düete de atabilirsin bunu istiyorsan. Nasıl bir sıfır anlamı? Sıkıntı yok, düete at yani.
Bir de yemek yiyorum bot yazmış.
Kolaysın.
Kolaysın ya.
Ya sıkıyor ya, bir de baştan başla. Merkeze dön. Sıkıyorsun ya. Yayın açıyorum, sıkıyor.
Ha doğru. Kıtsın ya, bir de o var.
Gel dön merkeze, bu en baştan artık. Bu son. Yenilen eşek gibi arayacak, anıracak.
Deeprise kolaysın bu arada.
Kolaysın. Bakayım attın mı? Kolaysın.
Kutay, Kutay sen o klavyeyle mi oynuyorsun? Şey gri.
Hadi bir kişi olsun artık.
Bana monitörünü masa üstüne falan göster kasanı. Kutay videolarını iz- beğeniyorum, merak etme.
Ne açtım? bir v bir build fight mı? Ha ben çıkıyorum o zaman. bir v bir build fight olmaz.
Tamam hadi gel ağlama. Gel gel.
Boş. Abi build fight açıyor.
Oo! Kutay!
Gir. Kolaysın ama.
Aynen merkeze döndün zaten. Çocuk. Ada vakte kaldı.
Ooh, you see you love me. Fazla canım botlu. <laughs> Çok bolsun fazla can.